Başlattım yazayım arkadaşlar ben. Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yani bir takipçimle beraber Obby oynayacağım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım. Ya topa değdim, iki dakikada öldüm ya, bu nasıl bir şey. Neyse burada doğacağız zaten yine arkadaşlar. Tamam, hoş geldim ben Serracığım. Hadi Serra'yı bek birbirimizi bekleyerek parkurları geçebiliriz canım. Ben ölürsem diye sen beni beklersin. Ben de seni beklerim. Beni beklersen <laughs> tabii ki de. Ya o da öldü, ben de öldüm ki birlikte öldük. O da dayanamayıp öldü direkt yahu. Ne kadar e, değerli bir takipçi. Evet, ben Serra'yı bekliyorum şu an. Evet, Serra geldi. Ay bu ne, tövbe estağfurullah, kız ölüyor musun? Şey spor yapıyor kız ıı diye. <laughs> Komik birazcık. Serra bu taraftan. Serra kafan en azından spawn point'e çarptı. Tamam. Kız bu ne? Bu arada oynadı sinemacıdan kaçış İngilizcesini siz yaparsınız. Ben çeviremedim şimdi İngilizceye kız. O yüzden siz İngilizcesini yazıp oynarsınız. Zaten kaçışın adını kaç, kaçışı biliyorsunuzdur. Escape. Bu yüzden yani. Ne taraftan gideceğiz bu arada bilmiyorum. Ya öldüm. Mia da geldi. Yine bir takipçim geldi. O da beni e, bir iki videomda gördüm o kızı. Yani takipçiyim sayılan kızı. Bir iki videomda gördüm. Bak Sera beni beklemedin ya Serra. Heh, beni beklemiş. Ha, Serra da buradaymış ya, geçememiş o da. Buradan geleceğiz galiba. Evet. Hadi gel gidelim Serra, buradan gidiyoruz herhalde, evet. Geldik. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu ne kız? Bu ne kız? Bu ne kız? Uy. Arkadaşlar ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Tamam. İyi. Ben Serra'yı bekliyorum. Serra gelsin. Serra'yı unuttum bir anda ben. Serra'cığım ben bu konularda pek iyi değilim ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağım yani. Gel benimle bu yüzden. Şu taraftan gidelim. Gel Serra'cığım. Kız bir yere gidiyoruz biz. Allah bulduk. La ilk defa tekte buldum kız. İlk defa yani ilk defa bir başarılı bir şekilde buldum. Çünkü kardeşim yanımda. <laughs> Kardeşim yanımda olunca her yerde kiri. <laughs> Ay pardon, bu taraftan değil ya, pardon. Yanlış anladım. Hoppacık hoppacık ya. Arkadaşlar ya bıktım, bu ne? Serra ne yapıyorsun? Ay şurayı yapalım. Serracığım bari oyundasın, yanımdasın, kanalıma da e, bu videoya like atıyor. <laughs> Geldim Serra, geldim. <laughs> Arkadaşlar o da kendini öldürdü, kıyamam ya. Bekliyorum seni, gel hadi gel. Atlayalım gel. <laughs> Ben her zaman ölüyorum. Ben ölmezsem Serra ölüyor. Ben ölürsem pardon ben ölürsem de Serra ölmüyor. Ben ne diyorum arkadaşlar? Ben şu an ne dediğimi anlayamadım ama neyse. Aa, adama basıp gidecektik de ben adama basmadan gittim. Bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Aa, Serra ölmüş. Serra'yı bekleyelim. Evet, Serracık koşu koşu geliyordu. Serracık koşu koşu geliyordu. Bu sırada Serra yetişti. Neyse gel Serra hadi. Hoppacıklayalım buradan. Burada sesim çok gelmiyor ya. Değil mi? Çok gelmiyor. Gelmediğini biraz düşünüyorum. Biraz gelmiyordur değil mi? Geliyor mu gelmiyor mu yorumlara yazın. Büyük bir ihtimal çok gelmedi ama olsun, yine siz izleyin. Bir sıkıntı olmaz. <laughs> Yani ne olacak ki? Zaten kanalıma abone olun falan dedim. Çok bir şey demedim. Şimdi duyuyorsunuzdur. Mikrofonu ayarlamayı unutmuşum. Nasıl bir kızım ben? Ama yine duyuyorsunuzdur çünkü ben konuşurken e, sesim şeye geliyordu. Neyse. Ay o ne kız? Çok korktum. Elini pat diye bir uzattı. <laughs> Gel Serra gel. Burada bakar mısın? Ay arkadaşlar korktum. Zombiler e, e, sinemacıyı sinemayı zombiler basmış. Bu yüzden gidiyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Serra niye gittin kız? Beni de bekle. Heh.
Yani kaçıyorlar.
Evet yani kaçıyoruz burada. Hı hı. Neyse. Ay bir şey oluyor kız. Arkadaşlar. Öldüm kız. Şurayı alalım. Oha Serra bir şey yaptım. Buraya gitme. Orası iyi değil. Burada bir şey gördüm ben. Aşağı gideceğiz. Uy. Uy. Arkadaşlar. Lazerlere bak. Neyse Roblox'ta da at olduk.
Bu nasıl bir şey ya? At olmak doğamızda varmış bizim arkadaşlar. <laughs> Neyse hiç sıkıntı değil değil mi? Buradayım. Geldim. Gel devam edelim. Tamam oldu. Şimdi şuradan çıkalım. Kapıları ikili açtık. Sanki kraliçe giriyor içeri. Hı. Aa Serra öldü. Serra bekliyorum seni. Serra'yı bekleyeceğiz tabii ki de. O bizim takipçimiz. O bizi bekledi. Biz de onu beklemek zorundayız. Neyse gel Serra'cığım. Kız zombilere bak ya. Bu ne ya? Ya hastane kız burası. Hastaneye döndü. Sinemacının hastanesi. Bu ne? <laughs> Çok komik. Buraya girmek zorundayız Serra. Gir bakayım. Evet böyle. Girmemiz gerekiyor. Ay Serra kız buraları zombiler basmış. Kız ne yapacağız kız, biz ölecek miyiz? Ölmeyeceğiz tabii ki de, parkur geçeceğiz. <laughs> Ölürsek de zombilere yem olacağız. O yüzden ölmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Daha ben kesin ölürdüm. Gerçek hayatta böyle bir şey. E zıplayamadı. Zıplama tuşuna bastım ben. Bir de havalara uça uça öldüm. <laughs> O kadar güzel öldüm ki. Zıplama tuşuna bastım ama zıplama tuşu kendi kendine çalışmadı. Öyle bir kötü bu iyi şey. Zıplama tuşu. Küstü bayağı zıplama tuşu herhalde. Niye küstün kız zıplama tuşu? Bir de Fidget'le oynuyor oynaya video çekiyorum. Çünkü Fidget çok seviyorum. Ben geçeceğim önce sonra. Ay kız bu ne? Yapacağız kız. Heh, buradan geçeceğiz. Gelsene kız, gel gel gel, takip et beni. Ben de biliyorum parkurları az çok. Herhalde Serra bunu oynamış da ben oynamamıştım hiç. Güzel bir oyunmuş ya Obi. Güzel Obi, bakayım. Geliyor geliyor. Serra da geliyor zaten, gelecek de. Ne de olsa onunla oynuyoruz bunu. Bayağı takipçimle video çektim ya. Hala çekmediğim vardır. Ama arkadaşlar herkes benimle söylüyor. Ben video çeker misin? Ben ne yapayım? Ya beni araba çarptı. Efendim şöyle. Aa herkes bunu gelmiş. Serra ben çok korkuyorum. Koş koş koş. Ay çok korktum ya. Ay, İçim içime sığmıyor. Parkuru bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.